Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvide emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve imanen. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve imanen. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bahrül Medid'den devam ediyor inşallah. Tefsir. <clears throat> Bakara suresi 142. ayete geldik. Allahu Teala kıbleyi Şam cihetinde bulunan Kudüs'ten Kabe'ye çevirmeyi murad edince anlayışları kıt ve kör taklitle akılları bozulmuş kimselerin onu inkar edeceğini haber verdi. Bu kimseler Yahudi alimleri, münafıklar ve müşriklerdir. Cenab-ı Hak onların halini şöyle bildirdi. Bismillahirrahmanirrahim. Seyekûlü sufahâ'u minen nâsi mâ vellâhum an kıbletihimülleti kânû aleyhâ. Kul lillâhil meşriku vel mağrib yehdî men yeşâ'u ilâ sıratın müstakîm. İnsanlardan bir kısım aklı kıt kimseler yönelmekte oldukları kıblelerinden onları çeviren nedir diyecekler. De ki doğuda batıda Allah'ındır. O dilediğini doğru yola iletir. Velillahil meşriku vel mağribu fe eynemâ tuvellu fessema veçhullah innallâhu vâsi'un alim. Yine Bakara suresinde başka bir ayet-i kerimede bu manada Allah Celle Celaluhu doğuda batıda Allah'ındır. Ne tarafa dönerseniz Allah'ın yönü oradadır buyuruyor. Tefsirde Cenab-ı Hak buyuruyor ki insanlardan bir kısım aklı kıt ve istikamet üzere bir dini hayatı olmayan kimseler kıble Beytül Makdis'ten Kabe'ye çevrildiğinde onları yönelmekte oldukları kıbleden çeviren nedir? Eğer önceki kıblelerinde devam etselerdi belki onlara tabi olurduk derler. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onlara de ki doğu da batı da Allah'ındır. Hiçbir mekan zatı itibariyle diğer mekanlardan ayrı bir özelliğe sahip değildir. Hiçbir mekan başka bir mekanın kendi yerine konulmasına mani olacak bir özellik taşımaz. Bilakis Allah katında bütün mekanlar birdir. O mekan konusunda bütün halk eşittir. Allah dilediğini doğru, doğru yola iletir.
Dilediklerini de <coughs> doğru yoldan saptırır. Ona yaptığının hesabı sorulmaz. Kullar ise yaptıklarından sorguya çekilir. Yani zamanı, mekanı ve şahısları kutsamak kendi zatında bir kutsiyet söz konusu değil. Allah Celle Celaluhu değer verirse onların bir kutsal yönü vermek. Allah'ın kutsamasıyla kutsal olur. Yoksa kendi zatında hiçbir şey kutsal değildir. Kabe'nin kutsallığı Cenab-ı Hakk'ın ona kıymet vermesi. Beytullah demiş, Allah evi demiş. O nedenle biz ona değil mi dönüyoruz yönümüzü? Daha evvel Kudüs kıblemizdi. Cenab-ı Hak bizim ikinci kıble olarak Beytül Haram'ı, Beytullah'ı seçmiş olması Kabe'nin, Kudüs'ün kutsallığını gölge düşürmedi. Yani oraya yine Allah Celle Celaluhu İsra suresinde kutsal olduğunu belirtiyor. İlk mescidi ve ilk kıblemiz diye Peygamber Efendimizin miraca çıktığı bir mescid olarak, mekan olarak müminler nazarında kutsallığını devam ettiriyor. O bakımdan bunu bahane ederek iman etmeyeceğiz diyenlere Cenab-ı Hak tokat atıyor, şamar atıyor, diyor ki siz zaten niyetiniz bozuktu, bunu bahane etmenize gerek yok. Allah nereyi dilerse orayı kutsal yapar. Hangi zamanı kutsal derse Kadir Gecesi'dir. Efendim Kur'an'da belirtilen Cenab-ı Hakk'ın kutsal bildirdiği geceler olarak. Evet, Allah katında hepsi aynıdır. Bize zamanı, mekanı bu şekilde ön plana çekerek bizim o günleri, o zamanları, o zaman dilimini ve o mekanı Cenab-ı Hakk'a yakınlaşmaya vesile kılmamız içindir. Yani bizim içindir yine. Kabe'ye gitmek, Arafat'ta vakfeye durmak bizim içindir. Cenab-ı Hak için bir mana ifade etmez. Günahlarımızı affettirmek, Allah'a yakınlaşmaya bir vesile olması açısından. Kadir Gecesi bizim içindir. O geceyi değerlendirmek, o gecede daha çok ibadetle meşgul olmak, geçmişimizi muhasebe etmek, geleceğimizi daha iyi hazırlamak için. Evet. Allah peygamberleri de bizim için göndermedi mi? Allah'ın elçisi olarak bize Hakk'a davet etmek, hakla irtibatımızı sağlamak, Allah'tan gelen mesajları bize sunmak.
Evet, burada doğru yolla kastedilen şey ilahi hikmetin istediği ve maslahatın gerektirdiği gibi kıblenin Beytül Makdis'ten Kabe'ye çevrilmesidir. Kıble çevrilmeden önce ondan haber verilmesinin faydası nefsi olaya alıştırmak ve onu inkar edenlere karşı verilecek cevabı hazırlamaktır. Bu açıklama Beyzavi'ye aittir. Ariflerden biri demiştir ki, 40 sene var ki Cenab-ı Hak beni hangi halde tuttuysa onu kötü görmedim. Halimi değiştirip beni naklettiği hiçbir hale de kızmadım. Bu ariflerin halidir. Aklı kıt, cahil kimseler ise böyle değildir. Onların halleri değişince hemen inkar ve itiraza kalkarlar. İşlerine gelmediği zaman hemen onun için bir bahane bulurlar, bahane uydururlar. Yani nefislerin hoşuna giden bir şey olursa tamam, değilse olmadı, ben küstüm, ben yapmıyorum. Çocukça, hatta cahilce, evet cahilce, Ebu Cehil bunların başında geliyor. Bunu bahane ederek isyana kalkışırlar. Aklı kıt, cahil kimseler böyle yaparlar. Onu önceki bulunduğu halden çeviren nedir diyerek kendisine bir sürü itiraz ve tenkit yöneltirler. Aynı şekilde bu cahil kimseler kemal haline bulduktan sonra tekrar maddi sebeplere dönen birini görseler onun için de velayet derecelerinden düştü de maddeye döndü derler. Halbuki o kimse manevi olgunluk derecelerinde yükselmiştir. Yani Peygamber Efendimiz için de demediler mi? Bu yetim birisi, işte efendim içimizden birisi falan. Niye şu değil de bu şeklinde Peygamberimizi küçümseyen, hafife alan ifadelerde bulundular. Oysa Peygamber Efendimiz'e peygamberlik gelmeden önce onu yüceltiyorlardı. En emin insan diyorlardı. Muhammed'in emin diyorlardı onun için, değil mi? Bu az bir paye midir? Peygamberimize 40 yaşında geldi peygamberlik nübüvvet. O zamana kadar efendim Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice validemizin kervanında başkanlık yapıyordu. Kervanını efendim ve Mekke'den Şam'a herhangi bir kervan gidecekse Peygamber Efendimizin kervana katılmak istiyorlardı. O güvenilir emin insan. Bir emanet bırakacaksa bir yere getirip bunu Peygamber'e teslim ediyorlardı.
O dönemde kendilerine bile güvenmiyorlardı. Aynı kabileden kardeş kardeşe güvenmiyordu. Efendim, hatta eşlerini bile geride bırakırlarken Peygamber Efendimiz onların üzerinde gözetleyici olsun diye Peygamber Efendimiz'e bu konuda ricada bulunuyorlar, emanetlerini teslim ediyorlardı. Yani en emin insandı. Müşrikler Peygamberimizi öyle ilan etmişler. Sonra ne oldu? İşlerine gelmeyince Peygamberimizi akılları sıra niye ona, bize değil de ona, şuna değil de buna diye bahane uydurdular. Velayet derecelerinden düştü de maddeye döndü derler. Bu maalesef günümüzde de örneklerini görüyoruz. Yani Allah dostu, Allah'a adanmış ruhlar irşat ve tebliğ görevlerini yaptıkları zaman bunu kabullenmekte zorlananlar öküz altında buzağı ağrır niteliğinde kusur ararlar. Hiçbir şey bulamazlarsa ya o da işte bizi gibi birisi yani niye onun peşine takılacağız ki? Bir takım bahaneler uydururlar, değil mi? Onun sarığı daha geniş değil, onun cübbesi yok, onun sakalı yok, onun şusu yok, bunun yok, sakalı şöyle. Böyle bir takım bahanelerle efendim asıl görmesi gereken ulvi şeyi görmekten mahrum kalırlar yani. Asıl olan nedir? Hakikati görmektir. Hakikate talip olmaktır. Bunu görmekten basiret ister, feraset ister, yoktur. Ama ölçüsü vardır, o ölçüye uyar. Kur'an ve sünnet ölçüsü. Kur'an'a, sünnete, ehli sünnet ve cemaat. Belli kriterler vardır. Uygunsa tamamdır. Efendim. Demek ki insan her zaman bahane aradığı zaman bulabiliyor. Bütün mülk, hüküm ve yetki Allah'a aittir. Dilediğini doğru yola ulaştırır, dilediğini de hikmetli adaletiyle saptırır. Onun için her defasında biz Fatiha'da bu duayı yapıyoruz, değil mi? Her namazda da bunu söylüyoruz. İhdina sıratal müstakim, bizi dost doğru ilet diye. Çok önemli. Sonra ne diyoruz? Sıratal lezine en'amte aleyhim. Nimet verdiklerinin yoluna. Nimet verdiklerinin yolunda. Başta peygamberler olmak üzere peygamberlerin varisleri ve Allah'ın bizatihi hidayete kavuşturduğu, hidayette öncüler kıldığı rehberlerin, alimlerin, ariflerin, sadıkların, salihlerin, velayet makamında olanların yoluna bizleri ilet diye Fatiha'da Allah bize bunu öğretiyor.
İhdine sıratal müstakim, sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Sapıkların, dalalette kalmışların yoluna değil. Şeytan ve avanesi. Şeytan ve şeytanlaşmış insanların yoluna değil. Hak Teala bundan sonraki ayette bu ümmetin adalet ve faziletine şahitlik ederek şöyle buyurdu. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ve kezalike cealnâkum ümmeten vasatan litekûnû şuhedâe alen nâsi ve yekûner resûlü aleykum şehîdâ. İşte böylece sizi ifrat ve tefritten uzak, orta yolda giden bir ümmet yaptık. İfrat ve tefritten uzak, orta yol. Muhammed ümmeti ümmeten vasat, orta yol. Evet. Kıyamet günü insanlar şahit olasınız, Resul de size şahit olsun diye. Sizi ifrat ve tefritten uzak, orta yola giden bir ümmet yaptık ki siz kıyamet günü insanlığa şahit olasınız, Resul de size şahit olsun. Ayette geçen vasat ümmet, adaletli, en hayırlı ve faziletli manasındadır. Bu ümmeti Muhammed her işinde ifrat ve tefritten uzak, ikisinin ortasında denge üzere ve ölçülü hareket ettiği için ona vasat ümmet denmiştir. Mesela harcamada israf ifrat, cimrilik tefrittir. İkisinin ortası cömertliktir. Düşman karşısında boş yere tehlikeye atılmak ifrat, korkup kaçmak tefrittir. İkisinin ortası yiğitliktir. Bu açıklama Müfessir Beyzavi'ye aittir. Beyzavi'nin tefsirinde, Envar-ı Tenzil'de bu şekilde ifade edilmiş. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ey ümmeti Muhammed, sizi sırat-ı müstakime ulaşmış kimseler, kıblenizi de en faziletli yön yaptığımız gibi diğer milletler hakkında şahitlik yapabilmeniz için sizi ilim ve amelle süslenmiş, adaletli, hayırlı ve en faziletli ümmet yaptık. Siz kıyamet günü diğer insanlar hakkında şahitlik yaparsınız. Peygamberiniz de sizi temize çıkarıp adaletli olduğunuza dair şahitlik yapar. Bu konuda rivayet edilen bir hadiste şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü diğer ümmetler peygamberlerinin kendilerine tebliğ ettiğini inkar ederler.
Allah her şeyi en iyi bildiği halde inkarcılara karşı delil ortaya koymak için peygamberlerden tebliğ yaptıklarına dair delil ister. Onlar da ümmeti Muhammed'in buna şahit olduğunu söylerler. Şahitlik yapması için ümmeti Muhammed getirilir. Diğer milletler onlara siz bizim halimizi nereden biliyorsunuz diye sorarlar. Onlar da biz bunu Allah'ın sadık peygamberine indirdiği hak kitabını, Kur'an'ın bildirdiği haberlerden öğrendik derler. Bizatihi Kur'an delil olmuş oluyor. Önceki ümmetlerin peygamberlerini inkar etmesini, peygamberlerin ümmetlerine tebliğ ettiğinin delili Kur'an ve Peygamber Efendimizin bildirdikleri. Ümmetin hali ona sorulur, o da onların adil olduğuna, doğru söylediklerine şahitlik eder. Beyzavi bu ayetin tefsirinde der ki, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü ümmetinin hayrına şahitlik yapacaktır. Fakat o, ümmeti üzerinde sanki bir murakip ve hallerini kontrol eden biri olduğu için ayetteki fiil ala harfi ceriyle aleyküm şehiden şeklinde gelmiştir. Bir de aleyküm ifadesinin şehiden kelimesinden önce gelmesindeki hikmet, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem özellikle bu ümmet hakkında şahitlik yapacağını ifade etmek içindir. Evet, 143. ayetin tasavvufi işaretine gelince, insanlar arasında fazilet, ilim ve hal olur. Kimin Allah'ı tanıması, marifetullahı kuvvetliyse onun Allah katındaki kıymeti daha yüksektir. Allah katında en şerefli ilim, Allah'ın zatı, sıfatları ve isimlerine dair ilimdir. Aynı şekilde Allah'ın hükümlerini bilmek de beraberinde Allah'ı bilmeyi temin ediyorsa en şerefli ilimler kapsamına girer. Kalpten ne zaman perde kaldırılırsa o an Rabbine en yakın halde olur. Kalpten perdenin kaldırılması, onun içindeki kötülüklerden temizlenip güzel sıfatlarla süslenmesi derecesinde olur. Kalp rezil işlerden ne derece temiz olur, onu haktan alıkoyan engel ve meşguliyetlerden ne ölçüde uzaklaşır ve fazilet çeşitleriyle ne derecede süslenirse o nispette üzerindeki perde kaldırılır, dostlarla birlikte ilahi huzura girer. Kalbi ne derecede kötü düşünceler ve boş meşguliyetler sarar, içini kötü ahlak ve rezil işler sararsa o derece Allah'tan uzaklaşır, hatta Allah'ın kapısından kovulur.
Kulun amelinin çokluğu onun kamil bir insan olduğunu göstermez. Biz hep zahiri görüntüye bakarak, değil mi, hüküm veririz. Ama aldanabiliriz, yanılabiliriz. Tabii ki kalpleri ancak Allah bilir. Dolayısıyla biz <clears throat> suizan edemeyiz. Zahir amele göre hüküm verirken de temkinli olmak durumundayız. Ya bu ne güzel sabahlara kadar işte ibadet ediyor, şöyle dağıtıyor cömert falan. Bu cennetliktir. Bunu diyemeyiz. Allah bilir. Çünkü ameller niyetlere göredir. Eğer niyette bozukluk varsa ameli bitirir. Hatta o amel onun başını yer. Niyet bozuksa amel hiçbir şey yaramaz. Hatta riyakar bir tavır içerisinde ise, yani ameli şey de olsa, çok güzel görünse de onu insanlara gösteriş için yapıyorsa, bir menfaat beklentisi içerisinde yapıyorsa, onun ameli yüzüne çarpılır. Kimin için yapıyorsan git ondan mükafatını al denir ve eli boş çıkar, müflis olur. Dolayısıyla ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi riyada ameli yer bitirir diyor Resulullah Efendimiz. İnnemel a'malu bin niyet. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. <clears throat> İnne Allaha la yenzuru ila suvarikum ve amalikum velakin yenzuru ila kulubikum ve amalikum. İnne Allaha yenzuru ila suvarikum ve envalikum suvarikum ve envalikum velakin yenzuru ila kulubikum ve amalikum. Yani muhakkak Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza değil, neyinize? Niyetlerinize ve kalplerinize ve amellerinize bakar. Evet, o bakımdan kalp önemlidir. Amel ikinci planda gelir. Niyet esastır. <clears throat> Kulun amelinin çokluğu onun kamil bir insan olduğunu göstermez. Onun kamil olduğunu gösteren şey yüksek himmet ve güzel haldir. Hal. Yüksek himmet kalpteki yakin ölçüsünde olur. Kalpteki yakin miktarı marifet ölçüsündedir. Marifet kalbin Allah'a yönelmesi ve temizliği nispetinde olur. Allah'a yönelme ezeldeki taksime tabidir. Bu Allah'ın ihsanıdır. Onu dilediğine verir. <clears throat> Vehbi de olabilir, kesbi de olabilir. Yani Allah'ın Celle Celaluhu seçtikleri var. İnsanın yine seçtikleri içerisinde çalışıp da kazananlar var. Tabii ki Allah dilemesi olmaz bir şey. Her halükarda Cenab-ı Hakk'ın seçmesi esastır. Onda bir cevher görecek ki Cenab-ı Hak onu kendisine seçti. Yani Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, ikramı, inayeti olmazsa biz hiçiz, hiçbir şey yapamayız. Bu lütuf ve ikramı Cenab-ı Hak iki şekilde bize sunuyor. Mesela peygamberler doğuştan peygamberdir. Seçilmişlerdir. Sonradan ilan edilir ayrı. Ezelde bir takdir edilmişlerdir. Efendim, velilerden bir kısmı da böyle olamazdı. Mesela Abdülkadir Geylani, Ahmed Rufai Hazretleri gibi zatlar daha doğduklarında müjdelenmişlerdir yani. Velayetler onların en yakınlarına bildirilmiştir. Efendim, Beşik'teyken ziyaretine gelmişlerdir. Böyle bir nur indi. Biz onu efendim şahit ettik, görmeye geldik diye. Ama <clears throat> Bişri Hafi gibi veya böyle sonradan önceki hayatı şey olup da sonradan dönüş yapan da veli olan efendim Allah dostları olmuştur. Tabi o da Cenab-ı Hakk'ın bu lütfu, inayeti. Bir de böyle kesp, yani birçok nefsani mücadelelerden geçip de meratip kat edenler olmuşlardır. Bunlar hep Cenab-ı Hakk'ın mekridir. Allah'ın mekrinden kimse emin olamaz. Hikmetli cilveleridir öyle diyelim. Dolayısıyla Allah lütfetmişse o kapı herkese açık. Orada bir sıkıntı yok. Ama esas olan nefis mücadelesinde kalbin seyri, sülükü, ruhani neticesinde Allah'a varacak noktada kat ettiği merhaleler. Bu vahiy ile desteklenip akıl da onun hizmetine verilirse kalp ayağıyla seyri, sülûkü, ruhani daha emin, daha güzel yol alarak gider. Çünkü o yolda nefis, şeytan ve efendim iki ayaklı şeytanlar, cin tayfesinden şeytanın görevini yapanlar çok büyük engeller çıkar karşısına insanın. Bunları aşabilmek için mutlaka bir kılavuza, bir rehbere, Peygamber varisine ihtiyaç vardır. Peygamberin nübüvveti velayete delildir. Peygamberin nübüvveti velayete delildir. Mucizeler de keramete delil olduğu gibi. Yani bir velinin velayet makamında insanları irşat ve tebliğ etmesi Peygamber Efendimizin nübüvvetinin yansımasıdır. O görevin devamıdır yani. Bir daha peygamber gelmeyeceğine göre bu görevi yapacak birilerine ihtiyaç var, değil mi? İnsanlık devam ediyor kıyamete kadar. O zaman ilk gelen insanların sahip olduğu o nimetler sonra gelenlerin mahrumiyet içerisinde olmamalı. Dolayısıyla el ulema ve resulül enbiya diye Peygamberimiz buyurmuştur. Alimler, veliler peygamberin varisleridirler. Evet. Coşkun denizleri arkamızda bırakıp nice merhaleler aştık. Gerideki insanlar bizim nereye yöneldiğimizi ne bilsinler diyor arifler. İmam Kuşeyri demiştir ki <clears throat> bu ümmet bütün ümmetlerin en hayırlısı yapılmıştır. Bu arifler de gerçek sofiler bu ümmetin en hayırlısı yapılmıştır. Bu durumda onlar hayırlıların hayırlısıdır. Bu ümmet kıyamet günü diğer ümmetler hakkında şahit olduğu gibi bu veliler taifesi de alemin övünç kaynağıdır. Onlar kutup insanlardır. Allah-u Teala onların bereketiyle bütün ümmeti korur. Onların kalbi kimi kabul ederse o kimse Allah katında da makbul gibidir. Onların kalbi kimi reddederse o hak tarafından da kovulmuştur. Onların bu doğru hükmü ferasetlerinden kaynaklanır. Doğru olan onların hükmüdür. İsabetli olan onların görüşüdür. Bu ümmet toplu halde hata etmekten korunmuştur. Bu arifler taifesi de bakış, hüküm, kabul ve reddetme konusunda hata etmekten korunmuştur. Sonra onların bütün işleri Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine dayalıdır. Hazreti Peygamber'e uymayan kimse velilere göre hak kapısından kovulmuştur. Onun hiçbir değeri yoktur. Hayırlı işlerde muvaffak olmak ancak Yüce Allah'ın yardımıyla mümkündür. Cenab-ı Hak bundan sonra kıblenin değiştirilme hikmetini açıklayarak devam ediyor. İnşallah bir dahaki sefer evet, ondan sonraki ayeti geçeceğiz. Lillahi Teala Fatiha.